Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Tekrardan hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Reyhan'a hiçbir şeyin olmamasını isteyenler ve eski bölümlerdeki gibi hep mutlu görmek isteyenler, bizlerle aynı fikirde olanlar videomuza like atsın. Bakalım kaç kişi bizler gibi düşünüyor. Öncelikle arkadaşlar, herkesin aklına takılan soru Reyhan mı vuruldu yoksa başka birisi mi vuruldu? Herkes bu iki sorunun cevabını merakla bekliyor. Bizlerin de iki tahmini var. İlk olarak Reyhan'ın vurulduğunu düşünmüyoruz. Cavidan'ın kendi isteğiyle kendisini vurdurduğunu düşünüyoruz. Peki neden? Çünkü arkadaşlar Cavidan Reyhan'ı kurtararak bir kahramanlık yapmıştır. Bu sayede herkesin gözüne girecektir ve yaşlı adamı tehdit ederek bu emri kendisine Hikmet Bey'in verdirdiğini polislere söyletecektir. Polisler ise Hikmet Bey'i gözaltına alacağını ve yaşlı adamın ifadesini geri çekene kadar hapiste kalacağını düşünüyoruz. Zaten bir önceki bölümde Cavidan Hikmet Bey yalanlar atmıştı. Emir'in gözünü boyamıştı. Bunun ardından Emir acaba gerçekten Hikmet Bey'in Cavidan'ı bilerek mi vurdurduğunu düşünecektir. Diğer bir ihtimal ise Reyhan'ın vurulduğunu düşünüyoruz. Son bölümü dikkatlice izlediyseniz Emir Reyhan'a bir hikaye anlatmıştı. Bir kızın hafıza kaybı yaşadığını söylemişti. Bizler de acaba Reyhan vurulup hafıza kaybı mı yaşayacak ve Emir'i unutacak sorusu aklımıza takılmadı değil. Bu iki ihtimalin hangisi olursa olsun Cavidan konağa dönecektir. Bizler de dönmemesini isterdik ama maalesef arkadaşlar kesinlikle yakında konağa dönecektir. Umarız videomuz hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.